Evet değerli sayfamız, TestMan izleyicileri diyelim. Her Telden Video kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine kalan ikinci seramızın onarımına devam ediyoruz. Kaynak işlemlerimiz hala sürüyor. Zamanında kullanmış olduğumuz şu onluk inşaat demiri, kameramanımız göstersin hemen. Onu kullanmıştık ama aşırı rüzgardan dolayı inşaat demirlerimiz zayıf kaldığını gördük. Yani yeniden yapacak olsam kesinlikle onluk inşaat demirini kullanmam ya da sadece kubbe kısmına kullanırım. Ana taşıyıcı demirler olarak böyle kalın bir demir veyahut da şöyle 20'ye 40 profiller kullanırım. Daha sağlam oluyor ve özellikle birbirine kaynatıldıktan sonra hiç esnemiyor. Bizim onluk inşaat demirimizde birbirine kaynaklıydı yine onluk inşaat demiriyle ama sallanıyordu. Yani yumuşak bir demir sallanıyordu. O yüzden diklemeleri, en azından sağlam diklemeleri 20'ye 40, minimum 20'ye 40'lardan yapmak lazım. Baba taşıyıcı demirleri dediğimiz bunları daha kalın. Hani gerekiyorsa 40'a 80 de olabilir. Daha kalın bir demirle yapmak gerekiyor. Bugün güçlendirme çalışmalarımız mevcut. Naylonumuz biraz zarar görmüş. Sera naylonları biliyorsunuz UV diye katkılı 20'ye 40, minimum 20'ye 40'lardan yapmak lazım. Baba taşıyıcı demirleri dediğimiz bunları daha kalın. Hani gerekiyorsa 40'a 80 de olabilir. Daha kalın bir demirle yapmak gerekiyor. Bugün güçlendirme çalışmalarımız mevcut. Naylonumuz biraz zarar görmüş. Sera naylonları biliyorsunuz UV diye katkılı bir madde. 36 ay, 48 ay, işte 10 yıllık şeklinde bu şekilde devam ediyor. Normal böyle herhangi bir yerde alabileceğiniz nalburlardaki bir naylon kullanılmıyor. Çünkü çok ince onlar. Zar gibi. Bunlar kalın, güneşe dayanıklı. Fiyatı da biraz pahalıydı. Biz toptan almıştık daha önce. 1500 lira gibi bir rakam tutmuştu. Toplamda 12 metreye 4 metrelik bir alanı kaplayacak naylon. Ama tabii bu biraz zarar gördü. Şimdi bunu bakacağız. Bir daha ölçeceğiz. Bir daha hesaplayacağız. Olan kısım olursa, yani kullanabileceğimiz bölüm varsa yanlara ek atıyoruz. Yanlardan ahşaba monte ederek devam edeceğiz. Yoksa da mecburen yine komplesini yenileyeceğiz. Kaynak yapmaya devam. Değerli takipçilerim, size daha güncel, daha yeni videoları atacağız inşallah. Ama bu hafta sonu kendimizi ne yazık ki işe verdik. Çünkü Şubat ayında artık tohumlarımızı ekmemiz lazım ki fideye dönüşsün ve hızlı bir şekilde verim almaya başlayalım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Tekrardan teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın inşallah.